Lan.
Ben sana demedim mi seni böyle yakalarım.
He.
Sana anlatırım. Düşersin, kalkarsın. Gene düşersin, gene kalkarsın. Yorulmadın ki deli gönül. Bir gün koşacaksın. Hani umut ile olmalı ya, yarınlar umut ile olmalı. Tesbih çekersin, beni hiç bir şeye saymazsın. Ben olayın farkındayım. Neden, neden yani nasıl ababasını çekiyor?
A babasını çekerim ben kesin. A, A babası. Bak şu işlemelere bak.
Gayret oğlum.
Oo. Üf, nasıl lan? Yepyeşil İslam. İslam gelecek. Muhammed'in İslam'ı gelecek. Şüphesiz.
<laughs> Eyvallah. Eyvallah. Piro eyvallah.
Ben bunun adını Tevgi koydum.
Cam
Tevgi hayat pınarım. Tulumba tatılım. Bahçe pınarım. Köşe takımım. Oturma grubum. Yatak oda takımım. Çok seviyorum onu. Ona da iletin bu mesajlarımı. <laughs>
mesajları iletelim de sen eve gidiyorsun çocuklara diyorum ben böyle böyle hepsini yıktım devirdim.
Ben şimdi bayılmış mıyım?
Ulan dev <laughs> bayılmamış mısın?
Nereden bayılmış?
Nereden bayılmamış?
Uzanıyor olabilirim de.
Ulan bu nasıl bir şaraptı içtik lan?
He. Nasıl bir şarap? Her gün içeriz bize. Öyle bir şarap.
Gene gözlerin şeş beş olmuş.
Dün çok kötüydüm.
İçki bize gelmiyor emmi.
İçki bize gelmiyor.
İçmeyek ya.
He. Bunu iç...
En iyisi hiçbir şey içmeyek.
Misal biz bunu içtik mi var ya. Üç tane daha Adana, beş tane daha rakı, beş tane daha rakı, bir tane daha bira, bir tane daha.
Evet Süleyman e, çok kötü.
Çok kötüyüm. Yok kötü değilim. Öyle kaynadı yok be.
Nerede kaynatıyor?
Kaynadı yok.
Sana bir şey diyeyim, sen demedim mi alırım, kötü alırım. Benimle gelme bayılırsın, ayıldığında bir bakarsın etraf kötü.
Oğlum ben
Ayılmadın mı, görmedin mi, anlamadın mı söyledi ya. Anlatmadı mı bize, anlatılmak isteneni anlatmadı mı? Dikkatini yoğunlaştırdıktan sonra hissetmek, hissettiğin şeye götürür. Hissediyorsun, yaşıyorsun. Sen bu hayatı yaşıyorsun Deli İbrahim. Bilmiyorum, ötesi yok. Öttürürüm bu saatten sonra.
hiçbir şey yapamam. İçerim. A babasını içerim.
Öttürürüm.
Bir daha içerim.
Sen bir şey diyeyim mi?
iki tane daha, üç tane daha.
Sen kola iç gene kafan güzel olur.
Hiçbir şey olmaz.
Ha, ya, aşkın narını mı çektik, çerağı yandı değil mi? Anlatıyor her şeyi, kurban oldum. Söyle.